Dönerken işgal edilebilecek bir şerittir. Şerit değiştirirken dikkat etmemiz gereken hususlar şunlardır. İki arabanın ard arda gittiğini düşünelim. Arkadan daha hızlı bir araç geliyor. Eğer şerit değiştirmemiz icap ediyorsa arkadan gelen trafiğin emniyetle sizi geçmesini beklemelisiniz. Daha sonra sinyallerimizi verip makul mesafe, takip mesafesi kadar öndeki aracı geçip hızımızın gerektirdiği şeritten aracımızı sürmeye devam edebiliriz. Kesinlikle tehlikeli eğimli yollarda vitesi boşa alarak araba kullanmamalıyız. Ve en tehlikelisi değerli arkadaşlar, motoru durdurup arabayı kullandığımız zaman frenler de devreden çıkacağı için çok ciddi kazalar oluşacaktır. Bunlara dikkat ederek çok şeritli yollarda ve tehlikeli eğimlerde bu kurallara riayet ederek araba kullanmalıyız. Karayolunda uyuşturucu madde ya da keyif verici madde almış olarak araç kullanmak yasaktır. Bu durumda araç kullanırken tespit edilen sürücülerin ehliyetleri iptal edilir, para ve puan cezasına çarptırılırlar. Hafif para cezasına çarptırılırlar. Bir de alkollü araç kullanan sürücülerin durumu vardır. Kanuni ölçü olarak sadece hususi araç kullanan araç sürücüleri sıfır elli promilin miktarınca alkollü araç kullanabilirler. sıfır elli promilini aşan sürücüler alkollü araç kullanma hükmü uygulanır, para ve puan cezasına çarptırılırlar. Ticari ve kamu hizmeti yapan araçların, yolcu taşımacılığı yapan, yani ticari, kamu bu tip e, yolcu taşımacılığı yapan araç sürücüleri kesinlikle alkol kullanamazlar. yirmi dört saatlik dilim içerisinde yine e, ticari ve kamu taşımacılığı yapan araçlar devamlı olarak beş saat, yarım saat mola vermek kaydıyla, en az yarım saat mola vermek kaydıyla toplam dokuz saat araç kullanmalıdırlar. Tavsiye edilen normalde hususi araçlar için böyle bir saat uygulaması, sınırlaması yoktur. Sadece e, kamu hizmeti yapan, toplu taşımacılık hizmeti yapan araç sürücüleri için geçerlidir bu. Ancak yine de tavsiye edilen değer bu saati aştıktan sonra sürücünün dikkati genelde e, dağıldığı tespit edilmiştir. Kullandığı saatin tespiti için takograf cihazı kullanılır araçlarda. Şehirler arası yük ve yolcu taşımacılığı yapan araçlarda takograf cihazı bulundurulmak zorundadır.
Araçlar hızlarını yük, yol, hava şartları ve teknik özelliklerine göre ayarlamak zorundadırlar. Araçların teknik özelliklerine göre, yani araçların cinslerine göre hız sınırlaması şöyledir. Otomobiller şehir içerisinde elli, şehir dışında doksan kilometreden daha hızlı gidemezler. Otoyollarda ise otomobiller yüz yirmi kilometreden daha hızlı gidemezler. Ancak bazı yerlerde özel izinle yüz yirmi kilometre hızı geçilebilir. Aksine bir işaret olmazsa demiş olalım burada, yüz yirmi kilometre hızı otoyollarda geçemezler. Minibüs, kamyonet, otobüs gibi araçlar ise, kamyon gibi araçlar ise şehir içerisinde elli, şehir dışında seksen kilometreden daha hızlı gidemezler. Otobüslerin otoyollarda yapabileceği hız limiti saatte yüz kilometredir. Kamyonet, kamyon, minibüs gibi araçların ise otoyollarda doksan kilometreden daha hızlı gitmeleri yasal değildir. Arazi taşıtı ve motosikletlerin şehir içindeki hız limiti ellidir. Şehir dışında yetmiş kilometreden daha hızlı gidemezler. Bu araçlar otoyollara çıktıkları takdirde yapabilecekleri en fazla hız limiti seksendir. Bu bahsettiğimiz hız limitleri remorksuz araçlar için geçerli hız limitleridir. Bir araca remork takıldığı zaman bu bahsedilen değerlerden on kilometre daha düşük hızla gitmelidirler. Arızalı araçların çekilmesinde de yine hız limitleri farklıdır. Ama bundan evvel tehlikeli madde taşıyan araçlar ve lastik tekerlekli traktörlerin hız limitlerinden bahsetmiş olalım. Tehlikeli madde taşıyan araçlar şehir içinde otuz, şehir dışında elli kilometreden daha hızlı gidemezler. Motorlu bisikletler de aynı hızla giderler. Şehir içerisinde otuz, şehir dışında elli kilometreyi geçemezler. Lastik tekerlekli traktör ve iş makineleri şehir içinde ve şehir dışında yirmi kilometreyi geçemezler. Remork takıldığı zaman lastik tekerlekli traktörlerin hızlarında bir değişiklik olmaz. Tehlikeli madde taşıyan araçlar yüklerini boşalttıktan sonra kendi sınıflarına giren, kendi cinslerine giren araçların hız limitinde hareket edebilirler. Araç çekme kuralına göre freni bozuk olan bir aracı çeken araç saatte on beş kilometre hızla gidebilir. Fren dışında bir arızası olan aracı çeken bir araç ise saatte yirmi kilometreden daha hızlı gidemez.
Araçlar arasındaki takip mesafesi hızlarının yarısı kadar metre cinsinden olmalıdır. Örneğin seksen kilometre hızla giden bir araç öndeki aracı kırk metreden takip etmelidir. Öndeki araçla arasındaki kırk metrenin doğru olup olmadığını kontrol etmek için de iki saniye metodu, yani seksen sekiz seksen dokuz metodu kullanılmalıdır. Buna örnek olarak böyle bir yol platformu düşünelim ve iki araç birbirini takip ediyor ve öndeki araç ve diğer aracın hızları doksan kilometre. Dolayısıyla aralarındaki kırk beş metre bir açıklık bulunması, takip mesafesi bulunması gerekiyor. Arkadaki sürücü kırk beş metre olup olmadığını kontrol etmek için yol güzergahı üzerinde herhangi bir minengik noktası tespit eder. Bir ağaç olabilir, bir taş olabilir ya da bir işaret levhası olabilir. Öndeki aracımız ilerlerken bu tespit edilen yere geldiği zaman arkadaki sürücü seksen sekiz seksen dokuz diyerek iki saniye geçirir ve bu iki saniyede takip ettiği aracın gelmiş olduğu noktaya geldiği zaman aralarında normal bir takip mesafesi